Selamünaleyküm. Ben Şakranlı Kadir. Kardeşim, bu dünyada varlık yokluk önemli değil. Bu dünyada insanlık önemli, insanlık önemli, insanlık önemli. Neden diyecek olursan, bugün sene bir işin düşer, ben yaparım. Yarın benim sene bir işim düşer, sen yaparsın. Bir elin nesi var, iki elin sesi var. Komşu komşunun külüne muhtaçmış. Güzelliğine güvenme bir sivilce yeter, zenginliğine güvenme bir kıvılcım yeter. Kardeşim, yiyeceksin içeceksin, Allah'a şükredeceksin. Büyüklük budur. Kimseyi hor fakir görmeyeceksin. Allah'ım, yiyeceksin içeceksin, Allah'a şükredeceksin. Allah'ım, güzelliğine güvenme bir sivilce yeter, zenginliğine güvenme bir kıvılcım yeter. Allah'ım, bize doğru yoldan ayırma. İyiliklerden, güzelliklerden ayırma ya Rabbim. Allah'ım, herkesin işine rast getir ya Rabbim. Bizim de işlerimize rast getir ya Rabbim. Allah'ım, bize doğru yoldan ayırma ya Rabbim. Güzelliğine güvenme bir sivilce yeter, zenginliğine güvenme bir kıvılcım yeter. Ne oldum deme, ne olacağım de. Bu dünyada varlık yokluk önemli değil. Bu dünyada insanlık önemli, insanlık önemli, insanlık önemli. Neden diyecek olursan, bir komşu komşunun külüne muhtaçmış. Güzelliğine güvenme bir sivilce yeter, zenginliğine güvenme bir kıvılcım yeter. Bugün bana bir işim düşer, sene yaparsın. Yarın benim sana bir işim düşer, sen yaparsın. Bir elin nesi var, iki elin sesi var. Komşu güzelliğine güvenme bir sivilce yeter, zenginliğine güvenme bir kıvılcım yeter.
Zenginler?
Bir dakika. Kardeşim, yola çıktı mı Kadir aklınıza gelsin. Kırmızı dur. Kavayı hazır ol, yeşil geç. Sen kırmızıda geçtin. Güm. Arabanın önü gitti mi gitti. İçinde ölü var mı? Var. Ama sen tekbirli olsaydın hiçbir şey olmayacaktın. Takdir Allah'tan, tekbir kuldan. Bu devirde ağzını açma, gözünü aç. Açmasan gözünü, açarlar gözünü. Şakranlı Kadir'den millete ders olsun.
Zenginlerden biraz bahsedebilir misin Kadir? Malı mülkü olanlardan. Malı mülkü insanın çok ama huzuru yok.
He, anladım.
Hani malının şeyini veriyor ya.
He, Allah'ım, zenginlik önemli değil. Önemli olan insanlık. Her zaman zekatını vereceksin kardeşim. Yiyeceksin, içeceksin, Allah'a şükredeceksin. Allah bana bir veriyorsan kardeşime üç ver. Bana üç veriyorsan kardeşime beş ver. Bana beş veriyorsan kardeşime 10 ver. Daha çok ver diye dua edeceksin kardeşim. Kimseyi hor fakir görmeyeceksin. Allah'ım, güzelliğine güvenme bir sivilce yeter, zenginliğine güvenme bir kıvılcım yeter. Allah nerede varsa hepimize bize hayırlı insanlarla karşılaştırsın. Gözü merhametli insanlarla karşılaştırsın ya Rabbim. Şakranlı Kadir'den millete ders olsun.
Amin.
Kapat.
Allah razı olsun. Ağzına sağlık.